Mutluluk Oynanır'dan hepinize merhabalar. Ben Dora Stratera Özsoy ve bugün yanımda video yarışmamızın kazananı Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk Dora.
Ee, Hüseyin'le on sekiz level'a kadar kastık ve koşu yarışı yapacağız. Nehrin en altına ilk ulaşan kazanacak. Ee, gördüğünüz üzere hepimizin, ikimizin de bir takımı var. Ve bu takım e, bizi durdurmaya çalışacak. Ee, özet bu. İlk olarak e, söylemek istediğim bir açılış mesajım var mı Hüseyin izleyicilerimize?
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Aman başlayalım mı?
Geri sayım yap. Başlayalım.
Geri sayım yapalım. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Abi bizimkiler çok güzel. Aa, haksızlık. Bizim Skarner tutamamış.
Orası beni ilgilendirmez.
Skarner, sana güveniyordum dostum.
<laughs> Best of three yaparız ya, sorun yok.
<laughs> Aa, çok iyiydi. Aa, haksızlık. Buradan dans edebiliyor muyum?
Hayda.
Ya.
Ejderha niye?
<laughs> Tam troll ya. Geriye attılar. Alistar ve de şey Kemil. Kemil'in ultisinden bu arada hiçbir şekilde çıkılmıyormuş.
<laughs>
Her, her şeyimi ona harcadım.
Kemil büyük sıkıntıymış ya.
Kemil kim? Scarlet Moon. Yazdım seni Scarlet.
Atacaklar mı totem bir gün acaba? Ha, attılar.
Aha. <laughs> Ya vicdansızsınız siz ya.
Ah. Morgana O P ya.
Bırak beni, bırak. Sal artık.
Aa, götürüyorlar beni.
Ya.
<laughs> Aa.
Oh.
Neredesin sen?
<laughs> Ben ilerleyemi, ilerlemeye geçtim, geri gidiyorum. <laughs> Vicdansızlar. <laughs> Çok güzel ya.
Hayır.
Burum. Hadi.
<laughs> Fazla trolledim, lanet olsun.
<laughs> Güzeldi. Bey atalım gelelim de ölmeyelim.
Ben yokum. Saklandım. Bunu kazanan yarışı kazanıyor.
Hazırım ben.
Hazır mısın?
Aa, attılar.
Aa, başlamış. <laughs> Ben fark etmedim bile. Bye bye. No, yine Skarner ultisi. Beni öldüreceksinler. <laughs> Ölüyorum. <laughs> Ne öleceğim?
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Aa, olmadı. Yine olmadı. Çok iyilerdi ya.
Aa, çok güzel başlattılar beni ama. Üzgünüm.
<laughs> Aa, tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Ama ben çok eğlendim ya.
Çok güzeldi kesinlikle.
Galiba bizimkiler.
E, beni öldürmeye karar verdiler intikam için. <laughs> Kanın yerde kalmadı Hüseyin.
Çok teşekkür
Üzgünüm başına gelenler için. Kemil bayağı o değiştiriciydi ya bence bizdeki en büyük faktör Morgana ve Kemil'di yani.
ederim. Yenildiğim zaman en çok zevk aldığım oyun buydu herhalde.
Kesinlikle. Ee, ben yenilmemiş olsam da. Ee, gerçekten çok eğlenceliydi. Fikir için de, e, katılımın için de çok tebrik ediyorum Hüseyin. Gerçekten çok güzeldi. Bu arada base'in yıkılıyor. Hayırlı olsun. Ee, yüz bin abonemize iletmek istediğin bir şey var mı?
Valla hepsine de burada olabilmemi sağladıkları için teşekkür ederim. Mutluluk Oynanır yüz bin olduğu için ben buraya geldim. Mutluluk Oynanır yayıncılarına da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Hepsi de çok güzel insanlar.
Biz de seni çok seviyoruz. Teşekkürler.
Nice yüz bin, nice yüz binleri görün inşallah.
Videon da çok güzeldi zaten. Tekrardan tebrik ediyorum. Siz izleyenlerimize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlulukla kalın.
Görüşürüz.
Denenenenene.